Bilmece bildirmece. Bilmeceler bizim kültürümüzün bir parçasıdır. Geçmişten günümüze kadar ağızdan ağza yayılarak gelmiştir. Bilmece sormanın bir yöntemi vardır. Bilmeceyi soran karşısındakine düşünme payı bırakmalıdır. Bilmeceyi çözemeyenlere bazı ipuçları verilir. Örneğin şu bilmecenin yanıtını bulabilir misiniz? Ayağı var gidemez, yemek gelir yiyemez. Yanıtını bulmak için aşağıdaki soruları sorabilirsiniz. Canlı mı, cansız mı? Yenir mi, yenmez mi? Eşya mı, değil mi? Bilmeceyi soran bu soruları yanıtlamak zorundadır. Bilmeceyi çözmek için sözcükleri yorumlamak gerekir. Bu bilmecenin yanıtı masadır. Çünkü masanın ayağı vardır, yürüyemez. Üstünde yemek yenir ama kendi yiyemez. Bilmeceler bir oyun ve eğlence aracıdır. İşte size birkaç bilmece. Yanıtlarını bulamazsanız ipuçlarından yararlanabilirsiniz. Elime alırsam yürür, bırakırsam durur. Bir kapaklı, çok yapraklı. Pulları var gelin değil, suda yüzer kayık değil. Mehmet Kadri Sümer, Bilmece Bildirmece.